Ellerimizi açıyoruz. Cumadır. Dua edelim gelin hep beraber. Amin. El Musavvir Celle Celaluhu. Allah'ım sen güzel suret verensin, şekil verensin. Yavru bekleyen, bebek bekleyen bütün annelere, babalara, yüzü güzel, huyu güzel, bedeni güzel, ömrü güzel, hayatı güzel, ahlakı güzel, El Musavvir sıfatınla güzelce yarattığın hayırlı evlatlar ver ya Rabbi. Hiç evladı olmayanlara El Hay isminle taşın üstünde can yaratırsın, sen Allah'sın. Ya Rabbi, evlenmiş, çocuğu olmamış kardeşlerimize hayırlı evlatlar ver ya Rabbi. Allah'ım ölmüşlerimize rahmet eyle. Cumamızı hayırlı ve bereketli eyle. Kalplerimizi sen temizle ya Rabbi. Allah'ım hastalarımıza şifa ver ya Rab. Ölmüşlerimize rahmet ve kuvvet, huzur ve sükunet ver ya Rab. Amin.